Şimdi kimse tanımaz ılgın olarak ama Hoçalı Marangoz Ahmet dersen tanırlar. Köyümün ismi, annelerimiz, babalarımız biz bunlarla su çekerdik. Şeyde.
Dışarıda su bardağını ne getireyim dedi.
İnşallah. Uğraşıyormuş gibi yapıyoruz. Değil mi?
Gitme Ahmet abi, sen yapmana bak, o çeker.
Öyle mi? Bunları böyle yapıyoruz. Bu da böyle.
Tamam. Olsun tabii canım.
Yere ne yapıyorsun?
Öyle abi. Seyrediyoruz şimdi işte mesela.
Şimdi de
Ben seyrediyorum. Yine mi onlar için?
Ben? Yok, kendime.
Bu kağnı. Evet, eskiden aracımız buydu. Şimdi bunların maketini yapıyoruz. Eskiden traktör yerine kullandığımız kağnı. Şimdi bunların da maketini yapıyoruz. Çocuklara şimdi hobi olarak, oyuncak olarak, tanıtım olarak bunları da yapıyoruz.
Baştan yapalım.
İç Anadolu bölgemizdeki eski Anadolu ahşap işlerinde mesela kağnı, at arabası, payton, dırmık, düven, su bardakları, kızak, keklik kafesi, bunlarla uğraşıyoruz.
Evet.
Ben aslında çok sabırsız ve asabiyim ama bu beni yendi şükür. Yani bu ahşap üzeri beni yendi. Çok uğraştırır. Tersine uğraştıkça da zevk alıyorum. Aynı zamanda sabır daha kolay geliyor bana. Çırak bulmaktan zorlanıyoruz. Bu meslek bitti. Ben Develi'de ilk ve sonum. İlk ve sonum artık. Ya bunu yapan olmaz. Hani çırak yok. Memleketimizde, efendim adetimizde, törenimizde biz de hep bunlarla büyüdük. Hep bunlarla yetiştik. Ağanın üstünde büyüdük, düvenin üstünde büyüdük. Çiftine sabanla çift sürdük. Fakat şimdi biz onları yaşatmaya çalışıyoruz. Ben oğlumdan başka kimse olmadı. Yani heves yok, merak yok, yani talep yok. Yani isterim ki benden sonra da bir nesil Devellimiz bir yerde tanıtsın. Devellimiz bir yerde en azından bu adetimizi, törenimizi, kendi İç Anadolu bölgemizi ilerletsin istiyorum ama maalesef yok.
Komşumuz Ahmet abi marangozlukla uğraşır. Kendisi kağnı yapar, kızak yapar, güvercinlere şey yapıyor, kafes yapıyor. Yıllardan beri burada bu arkadaşımız. İyi bir esnaf. Yani biz burada en ufak bir kötülüğünü görmedik. Ahşapla ilgili bu meslekte artık yani şu anda çıraklık yetişmiyor. Yani bu meslek ileride körelecek, bitecek yani. Bu işi kimse yapmadığı için artık bu işler bitiyor.
Ben Develi sakinlerinden Adem Kan. Bu doğal oyuncaklara sıhhatli olduğu için, sağlıklı olduğu için, plastik olmadığı için tercih ediyoruz. Efendim bunu arayıp bulmaya çalışıyoruz. Bu arkadaşımız da burada yaptığı için gelip temin etmeye çalışıyoruz daha ziyade buralardan. Torunlarım var. 3 tane. Onları alıyorum. Onlar oynuyorlar bunlarla.
Değerlerimiz bitmesin. Yeni gençliğe, yeni jenerasyona, gençliğe bu mesleğin daha ileri gitmesini istiyoruz.